Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Aykan. Bugün sizlerden korku videosu dört çekiyoruz. Kaç gündür çekmemiştim. Hadi bakalım çekerim. Benim de Arda abim var.
En sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinin en efsane bölümlerini izleyeceğiz.
<laughs>
Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Şunu biraz küçülteyim. Biraz küçültüyorduk ha.
Şimdi daha fazla uzatmadan o video. Evet, ilk
İkimiz de söyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
filmimizle başladık. Filmin ismi Cılap Cılap'mış arkadaşlar.
Evet, bir de abone olun. Sen zaten dedi ben neden neredesin?
Muhtemelen şu bak. Muhtemelen bu. İzleyin.
Benim tipim çok gözükmüyor.
Evet, kaslı bir abimiz, vücudu güzel olan bir abimiz.
Lan bu adam ne yapıyor?
Adam deli deli işler yapıyor.
Bu adam kaç tane kablo koyuyor?
O ne?
Kadir bak, ışın şeyi patladı bak.
Bir elektrikte bir problem var sanırım.
Hı.
O yaptı diye.
Topraklama sisteminde bir problem var sanırım.
Priz koydu diye değil mi?
Evet. Yeter oğlum daha.
Come check this out.
Evet, bu evde muhtemelen elektrik akımında bir topraklama sorunu var. Evde topraklama yok.
Duymadım. Dur.
Ne oldu? Ya şöyle aniden yükselen sesler vermeseniz çok güzel olacak ya.
Weren't you gonna talk to Isaac about toys in our room?
<clears throat>
I did.
Neymiş o?
Okay, maybe I forgot. I'll tell him again tomorrow.
O sırada Arda abimin duruş şekli.
Ne konuştukları hakkında hiçbir fikrim yok.
<laughs> Sen niye öyle duruyorsun?
What you smiling about?
İzliyorum.
Do you remember the clapper?
Ama benim gibi böyle dur.
Ama bu işin sonu çok farklı yerlere gidecek gibi geliyor bana.
You know the thing where you clap and the lights turn off?
Ne kadar fesatım ya. Çünkü bakışmalardan bir gariplik hissediyorum yani. Aha.
He, o kalburar yeter.
It's cool, right? Alkış sesiyle ee, yanan bir lamba yaptım muhtemelen. Çünkü bu tarz şeyler var biliyorsunuz. Böyle böyle yaptığınız zaman renk falan değiştiriyor. Olmadı. Abla iki defa yapman gerekiyor. Tık tık. Aha gitti vallahi. Oğlum şurada bir sıkıntı var. Aa. Ciddi.
Dylan?
Aha adam nereye gitti? Geçmiş olsun.
Abi gitti. Abi cennete gitti.
Abla bence o yatağın altına sen hiç bakma. O yatağın altında bir problem var. Elektrikten ölme yani başımıza.
Sen şunu tutsana.
I'm going to bed.
Ee, bir şey diyeceğim.
Kadir adam nereye gitti?
Abladaki rahatlık şaka mı?
Ben nereden benim yani beni açtı kapattı kadın.
Adam bir anda kayboldu ama kadın yatmaya devam ediyor. Yap bakayım bir daha.
Ama kadın adama bakarak açtı kapattı.
Aha gitti ışıklar vallahi. Oğlum bu... Aha bir ses geliyor, geçmiş olsun.
Abi. Abi.
Yatağın içinden mi çıkıyor şey?
Abi o ne?
Açma.
Dylan, what are you doing?
Ne oldu?
It was darkness.
Eee ne oldu bu adama?
All I could see was darkness.
Adamın ne oldu?
Çok korkmuş, tedirgin gibi.
Burnu, burnu kıpkırmızı adamın.
Abu!
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse Kadir'le birlikte bunun beşincisini çekiyoruz değil mi Kadir?
Oğlum adam ışığa... Allah Allah. Garip bir şey var şu an adamda.
Evet.
Bu arada benim yüzüm böyle bir şey oldu.
Bu arada abone olursanız çok sevinirim.
Renk değiştirdi garip bir şekilde. Dışarıdaki görünüşe gitti.
Mommy, where's Daddy?
Aha çocuk geldi.
He's just hiding, sweetie. Daddy got a silly little clapper.
Bunlar karı koca mı?
Galiba bilmiyorum. Evet, bunun çocuklar da varmış.
Evet.
He's playing a joke on Mommy.
Can we wear a club like this?
Yapma!
Ha.
O kadın da gitti. Oğlum çok iyi lan.
Çocuk senin ben.
Lan şimdi ışık kapalı, nasıl geri açacaklar?
Yemin ediyorum çok iyi senaryo yazılmış bir film. Evet, bir
Bu da koca
Kadir olmuyor öyle işte. Video çekme, devam et.
diğer filmimize geçtik. Filmimizin adı Selfie arkadaşlar. Bakalım ee, kadın selfie çekilirken başına neler gelecek.
Aa, selfie çekirken arkasında şey olacak.
Ne yapıyor lan?
Onu ben biliyorum.
Yani bu bu tip ne değil mi?
Dur dur.
Arkadaşlar detayı fark ettiniz mi bu arada? Şöyle yaptı, şöyle yaptı, fotoğrafı öyle çekti.
Dur dur.
Yani göğüslerini daha çok belli etmeye çalıştı orada.
Abone olmadı.
Ne bekliyorsun ki? Neyse devam ediyoruz.
Video çekerken arkasından bir şey belirleyecek. Bak.
Şuna bir bak ya.
Bak arkada bir şey var.
Ee, ne gerek var ki buna?
Arkadan gözükecek değil mi? Abra ben senin gidiş şeklinde. Abra bak lambayı aç git değil mi? Ha bir şey olacak, bir şey olacak kadına değil mi?
You scared me.
Ha. Kim lan?
Erkek arkadaşı mı bu?
Ya maçtan çıkınca ceza yemiyoruz.
Thanks. See you later.
Bye.
Bir şey diyeceğim, o erkek arkadaşıysa fotoğraf gönderdiği kişi kim? Çok garip. Kardeşiymiş. Fotoğraf istiyor yine. Ya bak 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 bak. Aa, arkada biri var yine.
Ayşe'den.
Arkada yine biri var. O arkada bir dönsene ya. Kimse de yok oğlum arkada. Allah Allah. Nasıl oluyor?
Bence bu çekerken oluyor sadece değil mi?
Bir tane daha çek abla. Ama şöyle yapmayı unutma. <laughs> Oh! Yine geldi.
Daha da çok yakışıyor çektikçe. Abra çekme, abra çekme. Bir bağırırım.
Bir daha çek.
Hey, um, can you come over?
Sıfırdan mı?
I think somebody's in my house.
Bu arada bağırarsan korkma.
Aha. Telefon bağlantısı da kesildi. Geçmiş olsun. Arkada bir şeyler kendi kendine hareket ediyor. Normal çekiyor şu an arka kameradan. Var mı bir şey yine? Bak arka kameradan çekince bir şey yok ama selfie yapınca var.
Hı.
Selfie yap. Aynen. Selfie yap.
Bakarak çeksin.
Evet. Ananı Allah belanı vermesin. Bir anda koştu ya, bir ürperdim arkadaşlar. Korktuğumdan değil yani. Ee, abla bir daha öyle fotoğraflar atacak mı? Ananı avradını satayım.
Ananı ağladım. Aa.
Aa.
Öldü.
Öldü mü la? Kalk kız.
Kadın öldü.
Kalk, rüyaydı her şey, kalk.
Kadının gözüne ne
Ana.
Ne hep rüya görmüş galiba.
oldu?
Oğlum çok kötü lan. Vallahi çok
Kadının gözüne ne oldu?
Bilmiyorum.
güzel filmdi bu arada. Ama en çok takıldığım nokta şeydi.
Bembeyaz böyle.
Kızın fotoğraf çekilirken bım bım yapması var ya, <laughs> beni deli etti orası. Deli etti derken bu arada hoşuma gittiği anlamında söylemedim arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Aynen aynen. Aynen.
Evet, bir diğer videomuzla devam ediyoruz.
Hep de kızar değil mi?
He, de, dur. Bu arada bütün izlediğimiz filmlerde kız var değil mi?
He.
Yani ne alaka? Ha, üçüncüsünde de kıza bir şeyler oluyordu değil mi?
Evet ormandaydı değil mi?
Yo, evdeydi
Arkadan birisi
Tamam evdeydi.
böyle.
Kapılar kapı açılıyordu ya. Kapılar kapatıyordu hep. Ha sen çekmiştin ya.
Ha evet, hep kız oluyordu ha.
gizlice kadının fotoğrafını çekti.
Ben de sıkıldım artık kız hep.
Kim olduğu gözükmeyen birisi. Kimse yok.
Ablam, ablam geçmiş olsun. Abra isko. Abra geçmiş olsun.
Abi bu arada domatesçi, soğancı geziyor dışarıda. Sesi geliyor mu size bilmiyorum. Kilosu on liraymış. Şaka yaptım. on liraya bir şey mi kaldı?
Evet geliyor.
You're ignorant.
<laughs> Yanlışlıkla telefon düştü.
You're acting like a child.
Arkada bir şey var mı? Bir şey de gözükmüyor ama. I see you. O ne la? Aa, kızın fotoğrafını çeken kişi değil mi bu?
Ha, hep elim var kamerada.
Arkasından çekmişler fotoğrafı bak. Göndermişler bir de.
Hep de ışık açıp kapatıyorlardı değil mi?
He. Ya ışık apaçık kalsın değil mi? Aa! Ne? Sonradan açar.
Aha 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 aha.
Birisi fotoğraf çekti.
Bak şuraya bak, arkamda bir şey var.
Birisi var orada.
Ya bir şey diyeceğim, şu odanın ışıklarını açmak o kadar zor olamaz abla ya. Niye telefonun ışığıyla bakıyorsun? Bak işte bir şey var.
Kapı açıldı mı?
Açsana şu odanın ışıklarını.
Abla ben seni abla.
Yok ya, bunlar vallahi laftan anlamaz arkadaşlar. Bunlar her şeyi bir bak.
Bak bu sefer orada cam varsa ha, cam var, camdan çıkacak değil mi?
Gitti bir de banyo
One, what's your emergency?
Yes, there's something in my apartment.
Can you get somewhere safe? Police are on their way.
Polisi aradı.
Abla ben
Galiba dokuz yüz on bir aradı, evinde birisi var deyip de buraya polis çağıracak.
Aha biri daha yine çekti.
Are you there?
Yakın mı? Ananı avradınız.
anneni s**tim abi.
Oo. Ekrana bir anda şöyle gelmeleri biraz korkutuyor.
Ha rüyaymış lan.
Adamın tipi çok korkunçtu bu arada. Neyse rüyaymış hepsi.
Durmuyor.
Tamam abla.
Ha, dur dur dur. Ama sesin çıkacak yine de.
Ben de gelirim. Ben de gelirim. Ben de gelirim.
Evet arkadaşlar az önce durdurduk. Abimin yüzünü merak edenler var mı? Göstereyim mi? Göstereyim hadi.
Tamam.
Abimin yüzünü merak edenler artık gördüler. <laughs>
Problem yok. Bir rüyaydı hepsi.
Arkadaşlar bu video on like gelirse hem korku videosu hem de bir şu kardeşimize bir korku kışkırtma gelecek.
Sadece lanet olası bir rüyaydı.
Şöyle bir güzel bir dayaklı böyle.
Ee, suyu, suyu geldi, su döktüm kafasından aşağı.
Bir de gerçekten yaşıyormuş var ya. Lan. Abo. Telefon çaldı yine. Geçmiş olsun.
Arkadaki panjurdan içeri girecek kesin.
Hello?
Ben senin düşünce dur şunu biraz daha büyüteyim.
Abla rüya değil miydi yoksa?
İyi de büyütünce biz gözükmüyoruz. Oradaki kameraya bağlı.
Hele şükür şu ışığı açabildin ya. Hele şükür ya.
Senin yüzünün nasıl gözüküyor? Ha, küçültüm. Bir şey olmaz sakın.
Abla şu evden odadan çıksan mı?
Bizim izleyiciler göremiyor. Kanka, kanka az daha
Allah ciddi bu sefer gerçek. Abla bu sefer rüya değil. Bu sefer rüya değil abla.
Abla yüreğinin içinde yüreği göremezsin değil mi?
Bence evden kaçmayı başarabilirsin.
Abla oraya.
Bence arkana bakmadan topukla. Allah cezanı vermesin arkanda.
Aynı adam değil mi o?
Biri daha vefat etti. Ya her korku filminin sonunda birisi muhtemelen ölüyor var ya, ona
Bu arada hep korku filmlerinde, yani hep korku filmlerinde erkekler bir şey yapıyor ha. Değil mi?
olmaya başladı.
Lan biz göstermeyecek, kendini gösteriyor, kendini.
Yani bir çözüm yolu bulup bunları farklı yönlere ilerletmemiz lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atabilirsiniz. Yani böylelikle bana destek verip daha çok bu videolardan gelebilir. Abimin tipini de görmüş oldunuz en sonunda. Abim normalde hiç göstermiyordu. Bazen yeri göstermiştim ama en sonunda komple gösterdi. <laughs>
Arkadaşlar on like gelsin, yirmi like gelsin arkadaşlar bu videoya. Kadir'e de kışkırtma.
Ee, kendi YouTube kanalımda nasıl çekeceksiniz?
Çekenler var.
Nasıl ya?
Tamam hadi Kadir kapat.
Tamam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.